Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce şunu bir açıklık getirmek istiyorum arkadaşlar. En son paylaştığımız videoda bir yelpaze almıştık biliyorsunuz ki artı 13. Bu yelpazenin bize pahalı olduğunu, kazık yemişsin dedikleri ve alaycı konusu olduğu bir yelpaze oldu. Arkadaşlar şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Burası Barbaros serverı. Siz hangi serverda oynuyorsunuz bilmiyorum. Barbaros serverında yelpazenin ederi fiyatı o. Ha, belki biraz pazarlık daha yapsaydık 6K'ya falan alabilirdik ama itemin ederi o. Hazır item, al kullan item. Yılan itemleri bulmak Barbaros serverında biraz sıkıntı. Neden sıkıntı? Çünkü başka serverlara geçiş var Barbaros'tan. Diğer serverlardan buraya geliş olmuyor. Diğer serverlarda bundan dolayı rekabet olmadığından dolayı piyasalar biraz uygun oluyor. Kimisi demiş yok ort yok, kimisi demiş mistik var, kimisi demiş silah şöyle olur, bu silah böyle para ve enayi mi? Arkadaşlar şimdi para benim param, item benim gözüme güzel geldi, hoşuma gitti, aldım. Ha, kazık yemişsem de geçmiş olsun diyeceğim ama öyle bir şey yok yani ortalıkta. Biz itemi kullanıyoruz. Orada burada kullanıyoruz. Ayrıca ben yelpazeyi sattım arkadaşlar. Bu baskılarınıza dayanamadım. Yelpazeyi elden çıkardım gitti desem inanmayın. Yelpazeyi gerçekten sattım. Yelpazeyi şöyle arkadaşlar, biz vadeli almıştık biliyorsunuz ki. Benim biraz sağlık problemlerim oluştu. Biraz da oyunda ticaretim yavaşladı. İşte yaptığım farmları biliyorsunuz ki Avrupa farmını bıraktım. Yaptığım farmları da biraz yavaşlattım. Başka farmlara yönelttim kendimi. O yüzden dolayı suramı geliştirmeye karar verdim. Şamanı biraz geri plana attım şu anda. Şamanın itemlerini şu anda bir ikinci plana bıraktım arkadaşlar. Yelpazemizi aynı aldığım fiyattan başka bir oyunda arkadaşımıza verdik. Arkadaşımız bize 3K olarak sadece aura verecek. Aura parasını verecek. Geri kalanını da yelpazeyi teslim aldığımız kişiyi o ödeyecek. Ben ödemeyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde ticaretimizi devam ettirdik, sürdürdük. Ben hani yelpazeyi aldım, şamanı dizmeye niyetlenmiştim. İşte Sura'yı belki bozabilirdim. Şimdi dedim Sura'dan zevk aldığım bir karakter. Sura'yı oynamak istiyorum. Devam etmek istiyorum Sura'yla. Sura'yla Yohara'da daha nice içerikler çekeceğiz inşallah. Sadece Yohara'da değil, başka maplerde, haritalarda, bosslarda umarım güzel bir Sura keyfi izleteceğiz size. Sura'mızın birkaç eksikleri kaldı. Onları tamamlıyoruz. Şu anda işte netis hazırlığımız var biliyorsunuz. Bunları falan tamamladıktan sonra şamanımızı yavaş yavaş dizmeye başlayacağız. Bizim arkadaşımızdan alacağımız aura parası geldiğinde de şamanı bir çıtırdan dizeceğiz. Hadi videoya geçelim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bir tane 4 patron eldivenimiz vardı. Eldivenimiz satış olmuş. 150 oncuk. Temiz. Camda 160'a falan vardı. Ben 150'ye attım abi hızlı gitsin diye. Zırhımızı artı basacağız biliyorsunuz. Bir 20 denemelik metal edinmeye çalışacağım bununla. Umarım 20 denemeli artı 14 yaparız. Arkadaşlar 20 tane taş alıyoruz 75 M'den.
Arkadaş bir önerilsin. Tamam. Eyvallah. Böyle bir zodyak kılıcımız var. 10 derece 33 short 18 buzlu. Buna 6-7 atacağız. 15 şeytan var ama arkadaş değiştirmek istiyor. Bakalım. 1 2 3 yok. <laughs> Hayırlı olsun. Güzel iş. <laughs> Öyle oldu. Güzel güzel. 8 metin. Evet arkadaşlar, geldik biz gene. Tabii ki de neye? Zırh basmaya. <laughs> Biraz 20 tane metal topladık. Zar zor da olsa hallettik. Şu an tombal olduğu için herkes bayağı uğraşıyor. Tılsım basıyor, ıvır zıvır millet itemlerini geliştirmeye çalışıyor. Biraz yoruyor açıkçası. Derken bir tane atayım dedim. Atamadım. Bismillah. Zor geçiyor ya. Diğer zırh gibi olmayacak herhalde. Bu bizi biraz yıpratacak arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben biraz sanki canın sıkıldı kanka. Ben daha atalım hızlıca. 1, 2, 3, 4. Hem CH atalım. CH5'e geçelim. Geldik arkadaşlar. CH5'te tekrardan devam ki. Bunları da tutalım da. Neyse gitmesin. Hep unutuyoruz. Şöyle basalım. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi bismillah. O biraz yoracak gibi görünüyor. Bu zırh. 20 tane metalle de geçersin be baba. Geçmedi. O geçmiyor. Biraz da şamandan devam edelim dedim arkadaşlar. Belki bunun şansına. Aa, kırmızı inciyi vermedik. Kırmızı inci. Arkadaşlar şamanla devam ediyoruz. Bura biraz dün tek attı ya, bugün yamulttu kendini herhalde. Burayla 10 deneme yaptık. Şamanla bakalım. 1. Abi niye böyle yapıyorsun? Mis. 12. denemede artı 12. Maşallah kardeşim. Maşallah maşallah. Maşallah. Şimdi artı 13'te ay taşı mı istiyordun lan sen?
Neyi deniyorsun?
Zırhı 13'e deniyorum işte.
He tamam.
Birisi 4 tane beyaz inci getirdi de Allah razı olsun borç olarak. Metalimiz var, beyaz incimiz yok. Bende de 3 fon vardı, ona da gittim ay taşı aldım fakir gibi. Vay be. Cübünlü. Bu zırh bizi yordu hocam biraz ya. Şu an 26. denemenin üstüne gidiyoruz desem yalan olmaz herhalde.
Birazcık serbest bıraksan nasıl olur?
Ya bundan sonra biraz uğraşacağım tabii. Para bitti. Para bitti, aşk bitti. Basıyoruz. Hadi bismillah. Tek atmam yok mu peki?
Yayın açarsan ben de görürüm. Teşekkür ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Biraz yoruyor gibi sanki ya bu zırh. Beyaz inci katmanını geçsek 15 alacak hocam da. Beyaz inci katmanında biraz sıkıntı yaşatıyor bize. Yani bir beyaz inci oraya basıyoruz. Bir beyaz inci, bir de beyaz inci parası metale gidiyor ya. O bizi biraz yoruyor sanki.
Hı hı.
Bir tık. Bir şey söyleyeyim, benim çarda hiç kutsama kalmamış ha.
Ben vereyim ya kutsama sana.
Kutsama atayım zırhı.
Bakayım ben
Geçer mi? Yok varmış da.
Ay.
Son materyal. Son kurşun.
Ay. Hayırlı olsun. Darısı 15'e inşallah.
Darısı 15'e inşallah. Arkadaşlar ticaretten gelen 186 tane melek sandığımız var. Bekçi pardon, melek diyorum. Bunu açacağız şimdi. Üstümüzde 23 won var. Bakalım ne kadar getirisi olacak. Tak, tak, tak. Şak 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 şak. Baba ne yaptın be abi? Attık. 10 M. Attık. 10 M. Kim aç dedi lan bunu bize? 10 M. 10 M. 10 M. 10 M. Cibili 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 cibili. Yer kalmadı. Evet. Çağır. Ben şurada kal. Ben şurada kal. Yedirecekler yediremem. Güneş kılıcı. Aslında şu yedir baba her şeyi. Pet level atlar mı lan bunlardan? Şurayı bir kere sizle beraber yedirim de gerisini almayız arkadaşlar kayda. Hemen sinirlenmeyin ya siz de. Hemen attık. Bir daha açalım hızlıca. Şöyle seriden açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. Pet'i gönder baba. Bunları bir düzene sokalım. Oğlum bunlar inciden mi çıkıyormuş? Aman tanrım. Oh my god. Şöyle şunları şuraya çekelim, bir düzen olsun. Şöyle. Tamam. Hadi açalım çat çat. 5 10. 40 M'ye geldi lan. Aman tanrım. 60. 70. 80. Ne oldu? 30 M. Güzel. 10 M. 30 M. Kaç çıktı lan? 50 M. En sevdiğim. Yarım mı? Abi. Dolandırıldık la.
Geldi. 3 tane de alev çıkmış ha, güzel. Dur altta M'ye bakalım ya, oradan bakmayalım. 810, 20, 30, 40. Hadi be abi. Ha, gene pet geldi. Şu peti yapıp geliyorum hemen abi. Tamam arkadaşlar, onu bir tur daha hallettik. Buradan sandığı çıkaralım. 100 kremini alalım şuraya. 9 10, 40 M, 10 M, 10 M. 20 M mi geldi lan buradan? 10 M'ymiş. 10 M, 10. Buradan 30 geldi. Güzel abi. 10 M, 10. Oo, 30 M en sevdiğim. Tamam böyle at baba. 10 M arada bir 30 M at. Biz de yolumuzu bulalım, anladın mı? Geliyor. Geliyor. Gelmiyor. Abi ne kadar çabuk. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 12 90 10 20 30 40 70 30 M'ymiş? 30 M. Güzel abi. Bir 30 da buradan. Bir 30 da buradan. Bir 30 daha. 10 40 M. Allah bereket versin. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. 15 fonumuz geldi buradan. Dız dız. 30 M. Güzel. O 30 M daha burada. Tamam. Güzel. Oldu. Kebap. Paralar akıyor. Ta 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 ta. Alev az gelmiş yalnız. Hesap limiti erişimine ulaştı. Evet arkadaşlar, bir 20 won düzelttik, geldik belimizi. Şimdi buradan devam ediyoruz. 10M 10M 10. Hani yukarıya bakmaya gerek yok. Şuradan 10M'lere bakıyorum sadece. Oğlum ne oldu lan? Bir şeyler attı. Ha, güzel bir şeyler attı. Bakayım. Hesap limiti 18, 19, 10 gitmiş. 1300. Burada bir şeyler verdi ya. Bir şeyler oldu. Birden arttı. 410 M. Abi, bir enteresan bir şeyler var orada. Atalım. Ta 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 ta. Envanter mi doldu? Envanter doldu. Yer yok. Devam. 63 tane sandık kaldı arkadaşlar. Seriden açıyoruz. 400 10 M. Oha 30 M. 500 510 20 30 40 50 90 40 M'ye geldi lan. En sevdiğim. Ta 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 ta. Vur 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 vur. Cubara. 30 tane bir sandık geldi.
Berker hoş geldin kardeşim. Teşekkürler. Sağ olasın. Baba 10 tane kaldı. Şunları da açalım baba. 10 tane de burada kalmış. Evet. Arkadaşlar 10 taneden toplamda 20 33 won geldi. Zarar. Ha, alevler var. Alevleri de bir won'dan sayarsak 43 won abi. Allah bereket versin. Burada incilerimiz de var. O da güzel oldu. Güzel güzel. Hoşdur hoşdur. Alevlerin fiyatını tam bilmiyorum ama gene güzel para yapar ya. Bakalım. Arkadaşlar bir kahraman set yapma işimiz daha var. Bu şekilde arkadaşın itemleri var. İtemlere element ekleyeceğiz. İnşallah hızlıca geçer. İtemimizi alıyoruz arkadaşlar. İtem şu şekilde. Zırh, başlık, silah. Silah da güzelmiş ha. Dız. Hızlıca ekleyelim hemen. Kahraman setçiye geldik. İlk baş silahtan başlamak istiyorum arkadaşlar. Sıradan gidelim. Kahraman Zodyak. Hadi bismillah diyoruz. Başlıyoruz. Buradan bilgileri açıyoruz. Başarısız. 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 Bu olmadı. Şimdi başka zırh atalım bir iki tane de. Kahraman yeleğin yeleği artı 9 1. Yeterli alan yok diyor. Nasıl be kardeşim? İşlem yaptığımız için ha, zırh oraya koymak için yeterli alan yok dedi. Belki geçecek daha. Vay anasını memleket. Buradan denedik. 1 2. Tamam. Buna iki tane de attık. Güzel. Şimdi silahı bir daha deneyeceğiz abi. Kahraman Zodyak hançeri. 1. Güzel oldu. Şimdi sete geçiyoruz. Kask. Ejderha kapüşonu. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3 4. Bir karakter atıp geleyim hemen. Karakterimizi attık. Bir bu kaldı. İnşallah uğraştırmaz burada. Kaç tane kask üretim parçası kaldı lan? 6. Tamam. O da güzel. Kaç puan harcadık? 18 won vardı. 12 deneme yapmışız. Güzel abi. Allah bereket versin. Temizinden. Arkadaşımıza itemlerimizi de takdim edelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Kahraman, kahraman, kahraman. 85 puan karşılığında gücümüzü atalım. Vay be, sıraya bak, boynuzlu sıra. Bunu da böylelikle halletmiş olduk. Arkadaşlar bir 5 hazırlamalık, 5 denemelik bir zırh malzemesi hazırladık. Zırhımızı artı 14 atacağız. İnşallah geçer. Hadi bakalım. Soğutmadan hızlıca. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, bu yanma sesi var ya, insanın böyle içini alıp götürüyor biliyor musun kanka? Da geçmedi. 1, 2, 4. Oo, geçmiyor. Son metal, son kurşun.
Büyülü kılıcı falan yak.
Ha, bir de öyle şeyler var la. Yok, geçmedi. Bu bizi biraz yoracak baba. Anlaşılan.
Yorulacak biraz.
Yok, daha da çok yormadı da bakalım başlayacağız. Evet kanka masrafı sadece metal olsun ya.
Yani güzel olur.
Sıkıntı değil ya.
Yani.
Metal her türlü çözülür.
Ne olacak?
Hadi bakalım, şans dile bizde.
Hayırlı şanslar.
Hayırlı şanslar. Güç, cakcut gücü gösterdi ucundan. Bu iş yapmaz.
Bana da yayın aç da ben de izleyeyim.
Sen izleme hocam. Görüşürüz. Sana go 60 FPS. Yeter. Geldi mi?
Geldi.
Hadi bismillah.
Eldiven ortaya alan bak. Telefondan izliyorum ya.
Atıyoruz ya lan. 10 EP absorbe. Tamam yeter abi. Kafi. Oo, bayılma bayılma. Şeyler gösteriyor. Zeka güç. Bu kadar mı hocam? 4 güç 12 zeka şimdilik.
Kalmaz. Devam.
Metinde kullanacağım bunu. Metin eldiveni yapacağız.
Devam devam.
Sandık mı lazım? Geç. Adama bak, geç diyor.
Geç geç geç. Sen zenginsin. Devam. Eldivenin yerini değiştir bari. Bir yerlere bir şey yap.
Eldivenin altına hepsini yukarı alayım. <laughs> Burada da iyi bir şey gelmiyor.
Hadi.
12 güç, 12 zeka, 12 tamlık. Onunla kalırım ama. Oo yani. Çift yarı para ediyor muydu?
Devam.
Etmiyor. Arkadaşlar 6-7 atılmaz. Battık. Kim getirdi lan bu eldiveni bana?
<clears throat>
<laughs> Hocam buna bu bir Efsun denemiş herhalde.
Yok.
Efsun gelmeyince.
Yok.
Ha, direkt 5 Efsun mu yapılıyor?
Hocam Efsun direkt 5 Efsun yapıp oraya koymuş.
Zengin işi.
İkinci sayfaya al şunu ya. Boş bir yer al.
Böyle yok ki. Ben şimdi yukarıya hazırlık yapıyorum ya, her şey dolu.
Kendi eldivenine de yanlışından atma bak.
Onu arkaya attım hocam burada. Bunda zaten biraz öncekinin aynısı geldi buna da.
Hı.
Kendi eldivenimi denesem daha iyiydi. Efsun'u. Neyse 12 3'te kalırız hocam. Yapmaz.
Güzel bir şey patlayacak ben hissediyorum. Devam.
Ben de hissediyorum hocam.
Devam.
Gösteriyor sanki değil mi? Evet.
Devam.
Ona şöyle kısa gelince bayağı iyi şeyler geldi zannediyorum. Tamlık. 12.
Hadi lan bir tane gel.
Bir tane bir tamlık mamlık bir şey ver ya. Yalandan çeviklik. Bu işe yaramaz. Geç. 12 tamlık gelirse dahi kalkan bizim seviyede az satarsın diyor.
Devam.
Aynen. Lan ne gelmiyor? İnşallah gelir kanka. 22 tane kaldı. 12 tamlığa kalırım ya zaten.
Bu kadar zorluyor muydu bu ya?
Ya hocam işte 8 tamlık. Geç. Ha. 8-8 geldi de iş yapmaz herhalde değil mi bu?
Yok ya.
8 ne abi ya? Biz yayıncı adamız, bize 12'den aşağı kurtarmaz hocam.
İkisinden biri tam olsa tamam diyecektim.
Aynen. Tamlık 11 şans var. Elden işi zor diyor. Tabii zor kanka, her şey zor. Basit bir şey yok ki bu oyunda. Aslında 8 zeka metin, 8 zeka zehir girdi. C, hep absorbe. İşe yaramaz. İşe yaramaz.
Lan gel artık. Gel artık. Aha geldi.
Tamam geldi. Tamam geldi geldi. Geldi geldi kral geldi.
Dur dur dur. Bir dakika dur. Bir şey göster. Bir daha bak. Onu hep absorbe mi var onda?
Onu hep absorbe 5 bayılma hocam mis. 3'te yarı direnç. Geldi geldi. Tamam geldi.
Güzel gelmiş. Hayırlı olsun.
Metinde kullanacağız hocam zaten. Slotlar gelince hep absorbe de yapacağız. Anlatabilirim. Zırhı bir 14 yapabilirsek iyi olur inşallah.
Bu 15 olur 11 metalde.
İnşallah hocam. Ya, dur şeyi de açalım.
Ha.
Sesimizi de açalım.
Ver, ver sesi tık gelsin.
1. Bütün büyüyü bozduk hocam şu anda.
Ne oldu lan? Ananı.
Ay taşı yok.
Eksiklerimizi tamamladık arkadaşlar. Geldik. Tekrardan yapıştırıyoruz malzememizi. Öf, burada tek atmam lazımdı ya. Oha, bunu hızlı bastım ya.
Atarsın atarsın.
Onu hızlı bastım. Biraz şey oldu. Oha.
Hadi bismillah.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi hadi olacak. Dur ya dur, o kadar hızlı gitme.
Ne kadar hızlı gideyim hocam?
Karakter at, başka CH'ye geç.
Tamam. 5 metal artı 14 diyor. An itibariyle 2 kayım oldu. CH'mizi attık geldik hızlıca. Atalım şunu. Hadi oğlum. Kurtla mutla geliyorsun. Çekeyim ortaya.
Yo hadi.
Öf. Geçmeyecek gibi ya. İçimde öyle bir karamsarlık oldu neyse. Son deneme. Gene ne bitti Allah'ını seversen ya. Abi şeytan taşı 4 paket almayacak mıydık biz hocam? Allah.
İşte o benim
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün size ayrılan sürede hesaplarımızı geliştirmeye, devam etmeye çalıştık. Arkadaşlar sizden ricam şu. Videolarımız çok izleniyor. Mesela örnek veriyorum 6K izleniyor ama abone sayımız ve like sayımız biraz düşük. Yorumlarımız da az geliyor. Biz sizler için buradayız. Bize diyebilirsiniz ki mesela örnek veriyorum. Bize şuradan içerik çeker misin? Şurasını merak ediyorum. Örnek veriyorum Yohara'da şu boss, Yohara'da şurası. Ya da örnek veriyorum başka bir mapta. Merak ettiğiniz bir yer varsa bize yorumlarda belirtiyorsunuz. Hemen Recep Ünlü giriyor iş başında orada çalışıp çekiyor videoyu. Hepinize teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't.